İstenmeyen tüylerinden kurtulmak isterken çok sevdiği dövmesinden oldu. Yanık raporu alan genç kız güzellik merkezinden şikayetçi. Ancak diğer taraftan düşünüyor, acaba dövmedeki kişinin gazabına mı uğradım diyor.
Şuraları yandı işte. İşte Frida Kahlo dövmesi vardı kolumda. O da işte tüylerini almamasıyla biliniyordu. İşte sanki onun gazabına uğradım gibi bir şey or- ortaya çıktı.
Frida Kahlo'ya hayrandı. Koluna onun portresini yaptırdı. Ancak genç kadın istenmeyen tüylerinden kurtulmak isterken iddiaya göre kolu epilasyonda yandı.
Frida Kahlo'nun düşüncelerini benimsiyorum da hani öyle işte tüylerimi almıyorum da değil, hani alıyorum.
yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Nazlı Kızıltepe düzenli olarak gittiği güzellik merkezine lazer epilasyonu için gitti. Ancak iddiasına göre bu sefer ona lazer epilasyonu yapan personel eğitimsiz biriydi.
İşlem yaparken dövmemin üstüne yapmaya başladı. Ben de dur ne yapıyorsun falan, hani dövmenin üstüne olmuyor hani yaptım.
İşlemin başında kolunda bir acı hissetmedi ama seans sürerken duyduğu acı şiddetlendi.
Kolumun üstü böyle bayağı şişti, kızardı, su topladı. Çok acıyor. İşlem yap- zaten yanarken de çok acımıştı.
Genç kız iddiasına göre güzellik merkezinde lazer epilasyonu yapan personeli defalarca uyardı. Ancak dinletemedi. Dövmenin üzerine lazer epilasyon yapıldı ve Frida Kahlo dövmesinin üzerinde yanıklar oluştu.
Ne yapıyorsun sen falan derken hala devam etmeye başladı. Sonra zaten kolumu çektim. Çekmeseydim herhalde daha kötü bir hal alırdı.
Nazlı Kızıltepe'nin kolundaki dövmenin kaşlarını ve yüzündeki tüyleri almayan ressam Frida Kahlo'ya ait olması durumu biraz ironikleştirdi. Ancak genç kız mahkemenin kapısını çaldı. Son sözü adalet söyleyecek.
E, çizgilerle falan Frida Kahlo'nun yüzü ortaya çıkıyordu. Şurada güller falan vardı. E, şu anda yanık durumda. Hani şurası falan, özellikle kafası falan yandı. E, ne yapacağım bilmiyorum. Sildirsem mi, silinir mi onu da bilmiyorum.
Yanık raporu alan genç kadın şikayetçi olurken Show Haber'in ulaştığı iddiaların hedefindeki güzellik merkezi yetkilileri konuyla ilgili bir açıklama yapmak istemedi.